Arabanı çiziyorlar. Aa dur. <laughs> Babama ne yaptım? Şimdi Johnny. Öncelikle olayın öncesini anlatayım, tamam mı? Babam tamam mı? Arabasına aşık bir adam. Tamam. Yıllar boyu çalışmış, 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 çalışmış işte kaç sene artık. Herhalde 40 küsür sene. Tamam, babam 40 küsür senedir çalışmış, çalışmış, çalışmış. Ondan sonra hani çok sevdiği, çok istediği bir araba vardı. O arabayı aldı. Tamam mı? İşte ikinci el almıştı o zaman. O arabayı aldı. O arabayı aldıktan sonra da şu an arabasına kıyamadığı için binmiyor. Tamam mı? Ama araba aşığı bir adam ve çok yani herkesten çok o arabaya değer veriyor. Tamam mı? Babamın gözünün bebeği gibi bir şey araba. Tamam. İşte o zaman aldı. Aldıktan sonra da işte iş yerine falan gitti. Gittikten sonra tırcılarla kavga ediyor. Milletle kavga ediyor. Hani millet arabayı çiziyor, ediyor. Arabaya bir zarar geliyor falan diye babam çok sinirli. Anladın mı? Çünkü yılların emeğini vermiş. İşte 40 küsür sene çalışmış etmiş. Gözünün bebeği gibi hani bir parçası gibi bir şey o araba, tamam mı? Bu araba alınalı yani araba 2016 kasa mı 2015 kasa mı ne, eski yani araba, yeni almadı. Çok önceden bahsediyorum. Arabaya da şu an kıyamadığı için binmiyor, tamam mı? Gözünün bebeği. Ondan sonra bu yeni muhabbetler çıkınca da araba bende. Benim arabamı babam sürüyor. Ben de babamın arabasını sürüyorum. Çünkü arabaya zarar gelmesin diye, tamam mı? Şimdi ben de bu ChatGPT'deki bir olayı gördüm. Kaza olayını gördüm, tamam mı? Gördükten sonra da ben de arabayı alışveriş merkezine gittiğimde şöyle bir çektiğim fotoğraf vardı. Ondan sonra ChatGPT'ye dedim ki ChatGPT, Sayın ChatGPT, babamın arabayı şöyle bir kazalı yap. <laughs> Şöyle bir kazalı yap dedim, tamam mı? Arabayı şöyle bir dağıt gitsin. <laughs> Arabayı bir dağıt gitsin dedim ya. Arabayı bir dağıt gitsin bakalım babam ne yapacak. Ondan sonra babama fotoğrafı attım. Sonra da kaydı başlattım. Ama istediğim tepkiyi vermedi. İstediğim tepkiyi vermedi. Yani yanında muhtemelen arkadaşları var diye sinirlenmedi.
Mert.
Ha baba.
Bu adam nasıl vurur oğlum buna bu arabaya böyle?
Vallahi vurmuş kaçmış, anlamadım ki ya.
Lan oğlum bu araba burada şey var oğlum. Direkt var, nasıl vuruyor buna böyle?
Ne bileyim baba, ben de çözemedim. İndiğimde öyleydi araba.
Olur mu lan buna orada vurmamışlardır oğlum buna. Vursa bu araba geri geri gelir vurur amına kodumun KY yazan plakanın anasını siker.
Plakadan yakaladı bu arada. ChatGPT plakayı kıramamış doğru düzgün. Plakadan yakaladı, çok inanmadı. Ya benim çarpıp yalan söylediğimi düşündü.
Geri gelir vurur amına kodumun KY yazan plakanın anasını siker.
<laughs> Tamam, Photoshop yaptık, şaka yaptık. <laughs>
Lan amına kodumun Allah Allah. Hadi görüşürüz hadi.
Hadi. Hani sövecekti milletin yanında diye sövmedi. <laughs> Tamam, Photoshop yaptık, şaka yaptık. <laughs>
Lan amına kodumun Allah Allah. Hadi görüşürüz hadi.
Hadi. Ya istediğim tepkiyi tam alamadım ama çok gerçekçi yapmıyor mu Johnny? Yani arabanın şu halinden şu haline getiriyor arabayı yani. Baya gerçekçi yaptı bence ya. Sövmemiş halim bu. Abi normalde babamın kafayı yemesi lazım. Normalde var ya bo. Öyle böyle değil. Oğlum adam bak, o yüzden ön hikayesini attım. Adam yıllarını vermiş. Anladın mı? Hani zar zor bu arabayı almış. Ve hani o araba, ben hani belki 500 kere şaka yaptım babam. Baba arabayı çizmişler. Ha! Nasıl çizdin arabayı? Nasıl çizdin araba? Lan o arabayı sana dikkatli sür demedim mi lan? Arabayı dikkatli sür falan. Öyle tepkiler veriyor, anladın mı? Full uç noktalarda. Hayırsız evlat amına. Ne alaka lan, Allah Allah. Ben de gözüm bebeği gibi bakıyorum. Sürmüyorum bile oğlum ben araba. Kaputu daha çok hasar. Ya belki arabanın fotoğrafı olsaydı, güzel bir fotoğrafı. Uğraşsaydım öyle şeyler olurdu. Ben de daha devam ettirmek istemedim çünkü babam gerçekten çok sevdiği için çok şey yapabilirdi. Sinirlenebilirdi. Allah korusun, korktum. Ondan sonra şey yapmadım.